Evet, bakalım şimdi. Play'e bastık.
The dawn of capitalism.
Kapitalizmin şafağı.
When corporations as mighty as nations rule the seas and dominate the world's valuable trade routes. With an iron fist, they forge a path of
Şirketlerin dünyayı işte domine etmeye başladığı zamanlar.
tyranny and exploitation, igniting a battle for global supremacy. From the Indian Ocean, a flood of exotic goods feed new addictions and fill coffers with coins tainted in blood. And where there is blood, there are predators.
Kan varsa avcılar da vardır. Yani şu videoyu bile zorlanarak oynatıyor. Hint Okyanusu. 17. yüzyıl. Yani 1600'ler.
Damned fog! Lost the Exeter.
Bundan yaklaşık 4 asır öncesi.
Captain Rustler will have us hung! We are meant to be his escort!
Enough! There's been a battle here.
The British are fast this way!
Burada bir savaş var. Yeter.
I hope that's not what remains of the Exeter's cargo.
İngilizler yaklaşıyor.
Captaini, avoid the wreck ahead!
İleride bir şey var diyor. Evet, şu anda gamepad'le oynuyorum. Hemen analoğa çevirdim. Böyle kullanabiliyorum. Koca gemi sandal gibi hareket ediyor.
Look!
Yani çok da bir ağırlığını şey yapamıyorsunuz.
A British ship! Shot through! Easy prey!
Always room for more riches in our hold.
She's vulnerable to a broadside.
Hissedemiyorsunuz. Zaten size gösteriyor bak nasıl yapacağını. LT ile diyor aim al diyor şöyle yandan. Bakın göster gibi demodaki. Var ile hedef aldım.
The day you have ordered
A'ya bas, denizcilere bir talimat ver diyor. Şöyle bastım. Şeyleri dolduruyorlar galiba, topları.
Our fortune returns! We may yet get the Exeter to St. Anne.
Yalnız geminin şeyini beğenmedim. Geminin birazcık ağır olmasını isterdim. Gemi adeta böyle sandal gibi bir o yana bir bu yana gidiyor. Şöyle bir şeyimiz var, merceğimiz var. Şöyle bakabiliyorsunuz. Şey var mı? Harita. Harita yok galiba. Sağ analoğa basılı tuttum. Şöyle oluyor.
Captain, we're being By unfriendly eyes.
Dost olmayan gözler tarafından izleniyoruz kaptan diyor. Şöyle bir şey modu var. LB'ye basılı tutarak.
Wind is at our friend, Captain.
Rüzgar bizim tarafımızda. Şöyle atış yaptırabiliyorsunuz. Böyle bir modu var. Şurası sınır sanırım. Bunun belki Battle Royale modu falan da gelebilir. Zaten açık deniz ya. Hedefimiz nerede? Herhangi bir HUD falan da yok bak. Ya gösterdiği için şu an demosu olduğu için böyle. Evet bakın bunlar işaretli. Biri patladı. Tabii onlar da bize ateş atıyorlar. Oo, bu da nedir? İngilizler geldi. Ana gemi, büyük gemi. Çok fazlalar. Şöyle bir saldırı yapalım. Bu ana gemi aynı Karayip Korsanları'nda olduğu gibi filmlerinde.
Captain, they can't bastards! They are gone!
Bu filoları koruyan bir de ana bir gemi oluyor. Korsanların da zaten o dönemde başlarının belası olan İngiliz şeyleri, donanması. Tabii onların ticaret gemilerini yağmalıyorlardı. Oy. Şeydekileri biz kontrol edemiyoruz. Geminin içindekileri. Ya kesin uçan Hollandalı vardır bunun içinde. Böyle bir anlaşmalar olduysa onu bir güzel kaktırırlar o gemiyi. Sağlam fiyata. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Arkada bir gemi var. Bu arada geminin her tarafında toplar var.
I saw your skull in the water!
Oy. Evet, sağlam darbe aldı. Sanırım battı.
Ah, böyle girebiliyorsunuz şeylere. Gemi enkazlarına. Hadi. Çok arcade yani belli. Geminin ana bizden daha büyük bir geminin dönüş hızından belli. Nasıl döndü bir anda. Gemi bir anda uzaklaştı bak. Yani Ubisoft gel sen vazgeç bu sevdadan, bu oyunu free to play yap. Şu anda patlamak üzere sanırım o gemi. Tepede bir şey belirliyor. Acaba onu vursak mı? Gittikçe bakın darbe almaya başladı. Üzerimize girecek. Oo. Son anda patladı. Yani bu oyun tutmaz gibi ya. 1800 lira da verilmez yani. 60 dolar da verenin de sanmıyorum yani yurt dışına hadi. 60 dolar, 70 euro, 60 ya da 70 dolar. Yani edecek kıvamda bir oyun değil ilk bakıştaki izlenimi. Şöyle bakabiliyoruz etrafa. Ya oyunun tüm olayı buysa zaten başka sunacağı bir şey sanmıyorum. İşte gireceksin, gemini kasmaya çalışacaksın. Bir iki tane de güzel böyle filmlerden falan Karayip Korsanları'nda o siyah inci falan uçan Hollandalı işte onun şeylerini alırlar. Lisanslarını kaktırırlar gemilerine. İşte skin, gemi skin işte farklı tarzda şeyler. Biliyorsunuz yani parayla sattıracak şeyler bunlar. İnsanlar genelde bunlara para veriyor. Onları satar satar satar. Bu kadar. Ben sanmıyorum başka şey yapsın. Tutsun bu oyun.
Evet, orada bir gemi var diyor. Ha. Atışa hazırlanın. Bir şey güzel bak. Sesleri beğendim. Yani NPC de olsa o şeyleri görebiliyoruz. Gemimizdeki korsanları, işte kadınlı erkekli ve onların işte o duygulu bağırışları, çağrışları, o şeyleri falan güzel yansıtılmış. Heyecanlı yani. Onun dışında gemi tasarımı güzel ama ben geminin ağırlığının olmasını isterdim. Şimdi olay ne mesela? Şeyler nerede? Ha, bir tane daha geliyor. Gerçek oyuncular nerede burada? Ya da eğitim kısmında mıyız şu anda?
The enemy must receive backup!
Bak birden dönüyor o gemi. Onu da aldık.
It's the whole damn British fleet!
Bu mu? Bitti mi? Heh. Bravo. Bir tane de efekt alırız. Nerede alkış efektim? Neden alkışlıyoruz? Bravo. Çünkü oyun çöktü. Hayır olamaz, çöktü diyor. Skull and Bones Open Beta çöktü. Bir çökme raporu göndererek bize yardım edin ve neyin hatalı olduğunu çözelim. Valla hatanın kendisi sensin Ubisoft. Yani daha açık beta'da bunu çözemediysen bu çökmeleri ve bizi bir denek olarak kullanıyorsan bir de üzerine 1800 lira para istiyorsun ha. Gönder diyelim. Hatalarını anlasın. Yüzlerine vuralım. Çöktü lan oyun diyelim. Oyununuz çöktü. Kapat. Gönderildi.
Şimdi tekrardan bu oyuna girdik. Matchmaking yapıyor. Tamam. Az önce burada atmıştı oyundan. Çökmüştü oyun. Yine çöktü ya. Lanet şey. Yok abi yok. Bu oyun alınmaz hayatta. Kesinlikle almayın. Bakın daha açık betasında çöküyor oyun. Yani tamamen çıktığında yani oyun zaten gold olmuştu. Orijinal hali çıktığında, tamamı çıktığında yine böyle olacak. Ya belki çökme sorununu halledebilirler desem de online bir oyun zaten, single yok bunun. İnsanlar abanacak şimdi, ne olacak bu çökme devam ederse? Bak yine çöktü. Bir daha gönder. Gönderildi. Aynen.